Ne oluyor burada? Ne işiniz var? Bu ne?
Gıyabi mahkeme kararı. Oğlunuzun devlet himayesine alınmasına hükmedildi. Güneş'i götürmeye geldik.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Böyle elinizi kolunuzu sallayıp oğlumu mu alacaksınız benden?
Sakin kardeşim, sakin.
Fırat Bey, zorluk çıkarmayın. Elinizde mahkeme kararı var.
Sen, senle konuşmadık mı? Zaman verecektin bana. Toparlayacaktım kendimi. Söz vermiştin. Fırat, şikayetini geri alacaktın.
O yasa dışı dövüşlere katılmadan önceydi.
Senin derdin benimle, oğlumla değil. Bak, bu intikamını, hırsını küçük bir çocuktan alma. Yapma.
Hala anlamıyorsun değil mi? Benim derdim Güneş. Onun iyiliği için uğraşıyorum. Ona en büyük zararı sen veriyorsun. Eğer oğlunu seviyorsan zorluk çıkarmazsın.
Baba, baba.
Bu hassas doktor numaraları tabii biliyoruz.
Gel bakalım delikanlı.
Defolun lan buradan.
Hop hop hop. Sakin ol ya.
Ne yapıyorsun? Sakin ol. Çocuk var. Lütfen.
Güneş'i götürmeye gelmişler.
Baba.
Çözeceğiz. Dur.
Baba ne olur bırakma beni.
Tamam oğlum, bırakmayacağım, merak etme.
Ya ortada celp yok, bir şey yok. Neyin kararı bu?
Elimizde mahkeme kararı var hanımefendi. Zorluk çıkarmayın lütfen.
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şeyim yok seninle.
Lütfen. Bak Güneş çok korktu. Konuşmamız lazım.
Sen gel bakayım buraya ya. Sen niye korktun ki bu kadar ya? Korkacak bir şey yok ki.
Baba nereye?
Buradayım oğlum, bir yere gitmiyorum.
Bak Selvi ablam da burada.
Evet, ben de buradayım.
Bak direndikçe daha kötü olacak. Gördün işte mahkeme kararı var. Sorun çıkar mı?
Ne yani? Oğlumu almana izin mi vereyim? Bu kadar kolay mı?
Tam o zaman diren, sorun çıkar. Polis niye var sanıyorsun ha? Eğer daha fazla olay çıkarırsan müdahale edecekler. Zaten tutuksuz yargılanıyorsun. Polise karşı gelirsen gözaltına alacaklar seni. Hem de Güneş'in gözü önünde. Tutuksuzluk durumun düşecek, hapse gireceksin. Daha fazla sıkıntı yaratmanın kimseye bir faydası yok. Oğlunu düşün.
Güneş. Oğlum. Bak. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Babanı kırmayacaksın. Tamam mı? Tamam.
Şimdi doktor ablayla beraber gideceksiniz.
Baba hayır. Ben söz vermiştim. Hani bir daha bırakmayacaktın beni?
Bırakmışım oğlum. Arkanızdan geleceğim, merak etme.
Hayır şimdi gel birlikte gidelim.
Yapamam. Polis amcalar kızıyor.
Annem biz de bu gece kalacaktık.
Gene yatacağız. Gelip alacağım seni.
Söz mü? Baba elin niye titriyor?
Bazen şampiyonların da eli titrer oğlum.
Güneşciğim, gidelim hadi.
Baba karanlık olmadan gel. Çok korkuyorum karanlıkta sen olmayınca.
Tamam oğlum, merak etme. Korkma, hemen geleceğim ben.
Hadi Güneş.
Baba! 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 Baba!